Yaşanan her felaket bir derstir. Ama ne yazık ki ana muhalefetin başındaki zat beşinci gün oraya yapmış olduğu turistik seyahatte beş gün oldu diyor. Hala enkazlar kaldırılmadı. Eğer enkaz kaldırmada bir yarışın içerisine girilmiş olsaydı beşinci gün enkaz altından çıkarılan o yavru nasıl çıkarılacaktı? Yani bir işi bilirsin, konuşursun. Ama bilmediğin iş hakkında niye konuşursun? Sus da adam sansınlar. Düşünebiliyor musunuz? İzmir milletvekilisin, şöyle bir uğrayıp günübirlik gidip dönüyorsun. Senin orada bir defa başından sonuna kadar kalman lazım. O ilin milletvekilisin ya. Bunu da yapmıyorsun ve kalkıp orada canhıraş hayatını, her şeyini feda etmeye hazır olan bakan arkadaşlarım, sivil toplum kuruluşlarımız bunlarla ilgili ileri geri konuşuyorsunuz.